iki bin yirmi dört Ford Courier Titanium paket aracımız gizli özellik kodlamaları ile birlikte modülsüz Amerikan Park. Çamurluklar dahil. Kısa farları, parkları yakar mısın? Sadece parkları. Selektör sis yakar özelliğimiz aktif hale geldi. Sağa sola dönüşlerden ada-, yanan adaptif sis far özelliğimiz aracın teker dönüş yönüne göre yanmakta. Aynı zamanda geri vites aldığımızda da yanıyor. Kilit korna geri bildirimi, hareket halinde kapı kilitleme. E, müşterimize hayırlı olsun, güzel günlerde kullanması dileğiyle.